Merhaba sevgili izleyiciler. Noel Güncesi'ne hoş geldiniz. Ben Senem Ekener. Ee, yaklaşık on dakika boyunca beraber olacağız ve Mesih'in doğuşuna ilişkin bir beklentiyi e, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İsa'nın doğuşuna hazırlandığımız bir zaman içindeyiz. Ve hayatın keşmekeşi, koşuşturması, tüm bunlar dikkatimizi elbette Tanrı'dan alıp dünyasal olana yönlendiriyor. Ama İsa Mesih'in geçmişte iki bin yıl önceki doğumunda hatırlattığı, bütün dünyayı durduran bir olaydı. O yüzden biz de günlük, gündelik akışlarımızın içinde hayatımız akarken bir mola vereceğiz. Bir on dakikalığına Tanrı'nın neden aramıza geldiğini, neden bebek olarak beden aldığını, bunun bugün için bizler bu dünyada yaşarken, bulunduğumuz kentlerdeyken, hayatın bütün koşuşturması içindeyken bizler için ne anlama geldiğini düşünmek üzere yapacağız bunu. Bahsedeceğimiz şeylerden tekrar bir hatırlatma yapmak isterim. Ee, İsa'nın doğuşuyla ilgili pek çok tabii ki kutsal kitap ayeti var, anlatısı var. Ve bilhassa Hristiyan izleyicilerimiz için bunlar çok tanıdık metinler. E, bu metinleri belki uzun uzadıya sizlerle e, paylaşmayacağım, okumayacağım. Ama ondan ziyade bugün için ne anlama geldiği üzerinde durmak istiyorum. Nasıl bir beklenti içindeyim? Bir on dakikalığına hayatımı duraklattığımda, susturduğumda o sessizliğe ya da Tanrı'nın sesini duymak için o alana ihtiyacım olduğunu fark edebilir miyim? O sessizlik içinde ben durduğumda acaba Tanrı'nın sesini ne söylediğini, sevgisini bana nasıl ilettiğini fark edebilir miyim? Bunları düşünmek için de iyi bir fırsat olacak. Gördüğünüz gibi mumlarla birlikte e, açıyorum yayını. Çünkü Advent dönemi kilise tarihi için, takvimi için çok sembolik e, bazı motiflerle de süslü bir zaman. Bunların her birinin bir anlamı var ve her biri için biz her yıl aslında Hristiyanlar olarak bir beklenti içine giriyoruz. Mesih'le tekrar karşılaşmak üzere. Örneğin umut beklentisi. İlk mumun anlamı umuttu. Kiliseler, Hristiyanlar evlerinde ya da topluluklarında, tapınaklarında, kiliselerinde ilkin umut mumunu yaktılar. Bu nasıl bir anlam taşıyor? Biraz bundan söz edeyim size. Umut kavramı Hristiyanlar için hayatlarının en olmazsa olmaz kavramlarından biri elbette. Ama Noel dönemine gidecek olursak, Advent'e gidecek olursak, Peygamberlerce yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca doğacağı müjdelenen İsa Mesih'i umut içinde bekleyen bir halk vardı. Pek çok peygamberlik sözü iletiliyordu. Onun nerede doğacağıyla ilgili, nasıl bir ortamda dünyaya geleceğiyle ilgili ya da soy kütüğüyle ilgiliydi bunlar. Ve bir umudu taşımak zorundaydılar. Yaşadıkları yer, bulundukları çevre, içinde bulundukları sosyoekonomik koşullar, hepsini göz önüne alacak olursak çok zordu aslında bu umuda tutunmak. Çünkü karanlık oldukça baskındı. Mesih'in doğduğu o güne gidecek olursak ve pek çok tarihi kanıt da bunu destekler nitelikte. Çünkü yeri belli, yaşayan insanlar, kimin döneminde oldu bu tarihsel olarak tümü belli. Çok karanlık bir yerdi. Ama o umuda tutunup Tanrı'nın halkı aralarına gönderilecek olan Mesih'i beklemeye devam etti. O yüzden çok aktif bir beklentiydi bu. Bir taraftan içinde bulundukları koşulların karanlığı ama bir taraftan Tanrı'nın umut dolu vaadine doğru bakıyorlardı ve o yüzden kilise Noel'i kutlamaya başladığı zamandan beri bir Advent geleneği olarak her pazar, yani Noel pazarına kadar geçecek o önceki haftalarda her hafta bir temayla mum yakıyor ve bunları hatırlıyor tekrar. Ve Advent'in bizler için çok farklı anlamları var, farklı boyutlu anlamları var. Biraz bundan söz etmek istiyorum. İlk boyutu şu açıdan söyleyebiliriz. Mesih'in ilk doğduğu döneme işaret ediyor. İlk boyutu bu. Ve Tanrı'nın belirlediği zamanda dünyaya geldi diyor kutsal kitapta. Tanrı'nın belirlediği zaman, Grekçe Kronos diye bir kelime ve bu e, e, Kairos diye bir kelime, affedersiniz. Ve bu bizim bildiğimiz saatin gösterdiği zaman olan Kronos'tan farklı. Kairos dediğimiz zaman Tanrı'nın belirlediği bir zamanı anlıyoruz. Şimdi sizlere sorabilecek olsam aslında hepiniz çok farklı bir şekilde o Tanrı'nın belirlediği zaman ne zamandı hayatınızda eminim bana anlatırdınız. Ama işte bu Kairos zamanında İsa Mesih dünyaya geldi. Ve her yıl bizler tekrar Noel'i, Mesih'in doğuşunu hatırlarken, kutlarken beden alan Tanrı oğlunu, bizimle kul özünü paylaşan, ululuğunu bir tarafa bırakan Tanrı oğlunun dünyaya gelişini kutlarken aynı zamanda bugün Mesih'in aramıza doğmasını bekliyoruz. Bu da bir ikinci boyutu Advent döneminin. Ve çok önemli olan üçüncü boyutundan da bahsetmek lazım ilk günümüzden tekrar geleceği zaman. O yüzden gel Rab diyoruz, geç kalma diyoruz. Bunları tekrar tekrar söylüyoruz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Bu umuda ihtiyacımız var.
Şu an içinde bulunduğumuz koşulların karanlığı, insanlığın zulmü, savaşan bölgeler, dünyanın inleyişi, acı ve sıkıntılar altında Tanrı'nın yeniden gelmesini ve gerçek doğruluğu, gerçek adaleti inşa etmesini bizlere özlemle bekletiyor. O yüzden gel Rab diye ilahilerimizde de mutlaka bunu söylüyoruz. Bir sonraki mumu yarınki bölümümüzde yakalım ve onun temasından da aynı zamanda bahsedelim e, böylelikle. Aynı zamanda Noel güncesinde her gün sizlere bir ilahiyle veda edeceğim. Başta da söylediğim gibi bu çok kısa bir mola olacak. Yaklaşık on dakika boyunca beraber olacağız sadece. Ama bir nefeslenmek için, Tanrı'yı beklemek için, Mesih'in hayatınıza tekrar doğmasını beklemek için sizlere bir işaret. Bugün kendimi nasıl buluyorum? Mesih'in hayatıma doğması ne demek? Gün içindeki koşuşturmam altında beni ısrarla kendine çeken, sevgisiyle, merhametiyle beni çağıran Tanrı'nın önünde soluklanmam ve onunla kutsal ruhu aracılığıyla karşılaşmam benim için ne demek? Soruları sorabilirsiniz. Bugün sizler için seçtiğim ilahi Geç Kalma, Gel İmmanuel. Az önce üç boyutundan bahsettim size Mesih'in doğumunun. Ve bu işte sonuncusu için halkını karanlıktan kurtar diyor ilahinin sözlerinde. Tutsaklıktan kurtar, yalnız ve yaslı beklemekte Tanrı oğlu gelinceye kadar. Bu ilahi aynı zamanda İsa'nın kökünden, soyundan bahsediyor. Bir fidan olarak anlatılıyor. Sana ait olanları kurtar diye bize hatırlatıyor. Ve cehennemin karanlığından bizi kurtar diye bir çığlığı var ilahinin. Ve senin gelişinle o ölüm yenilecek. Bu ne zaman olacak? Mesih'in tekrar nihai olarak hayatımıza doğacağı o son zamanda olacak. Ve gel yücelerden doğan güneş. Bu yücelerden doğan güneş sözü Luka'da Mesih'in doğuşunu anlatan sahnede, İncil'de mevcut. Bizler senin gelişinle cesaret bulalım ve bu bulutlar tümüyle dağılsın ve bu esenlik, sadece Tanrı'nın vereceği esenlik sonsuza dek sürecek vaadiyle bizlere Tanrı'nın sadık sözünü tekrar hatırlatıyor. Ve o söz ki beden olup İsa adıyla aramızda yaşadı. Ben Senem Ekener, bugünlük Noel güncesi molamız, soluklanmamız burada sona eriyor. Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz bize.